Sokakta durum nasıl anne? İnsanlar nasıl tepki veriyorlar?
Herkes sakin görünüyor. E normal tabii. Ülkede huzur kalmamıştı. Gencecik çocuklar ölüyordu.
Anne askeri darbe bu. Partiler, kuruluşlar ne diyor?
Herkes askere iyi etmişsiniz diyor. E demek ki iyi etmişler.
Anne.
Ne var kızım? Baktılar ki Demirel anarşinin hakkından gelemiyor. Çekil bakalım dediler. E öyle değil mi?
Bu darbe iktidara karşı değil, muhalefete karşı yapıldı. Bazı saf muhalifler de alkışlıyor.
Taze haberler geldi hanımlar.
Hah, ver.
Prenses nihayet olaylarla ilgilenmeye başladı yenge.
Ay, ya ya bugünleri de gördük Allah'a çok şükür.
Yarın telex falan geçerler herhalde.
Hı hı.
O da işim tamam. Eşyalarımı da bıraktım. Bu arada sabah çektiğim fotoğrafları bile tab ettirdim.
Heh, bakalım şunlara.
Siyasi hayatımızda yeni bir sayfa açılıyor. Türkiye her şeye yine sıfırdan başlayacak.
Devrik bir başbakan ve birbirine küs komutanlarla mı?
Aynen tarif ettiğin gibi. Başladığımız nokta tam böyle.
Ben odama gidip haber yazmalıyım. Sonra size okutabilir miyim? Bana fikirlerinizi söyler misiniz?
Elbette söyleriz. Çok da memnun oluruz.
Arkadaşınızın evinde rahat mısınız?
Rahatız ama orada fazla kalmayacağız. Ev bulduk bile.
Hmm, öyle mi? Buna çok sevindim.
Ben acilen buraya gelince evi hazırlama işi Yaşar'a kaldı.
Babam buna üzülecek. Hala geri döneceğinizi umut ediyordu.
Artık kendi başımızın çaresine bakmamız lazım.
Doğru, haklı olabilirsin.
Hadi akşama görüşürüz.
Hı hı.
Görüşürüz.
Yaşar kızı alıp götürüyor hayatımızdan.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.